Çıkacaksın lan buradan. Dışarıda seni bekleyenler var. Çıkacağım buradan.
Oğlumu çıkaracak mısın? Bak sen onu çıkarırsan ben her şeyi unuturum, tamam mı?
Hiçbir şey yapmayacağım. Oğlun orada kalacak.
Ne oluyor burada? Ben hiçbir şey yapmadım. Ben hiçbir şey yapmadım. Önce onlar saldırdı. Önce onlar saldırdı.
Kerem nerede?
Kerem Korkmaz hastaneye götürülüyor kontrol için.
Ne hastanesi? Kerem'e bir şey mi oldu?
Bir kavgaya karıştı. İki gardiyanla kavga etti. Gardiyanların onu öldürmek istediğini söylüyor.
Kerem nasıl? Bir şey oldu mu ona?
Kerem Korkmaz gayet iyi. Dediğim gibi kontrol amaçlı götürülüyor.
Hangi hastane?
Bir bilgim yok.
Ya ne demek bir bilgim yok ya? Hangi hastaneye götürüldüğünü öğrenene kadar burada bekleyeceğim.
Kerem Korkmaz içeride mi?
Siz kimsiniz? Niye soruyorsunuz Kerem Korkmaz'ı?
Cemre Gür, avukatıyım. Onu şimdi görmek istiyorum.
Şu an muayene oluyor.
Onun avukatıyım ve onu şimdi görmek istiyorum.
Giriniz.
Merhaba, ben Kerem Korkmaz'ın avukatıyım.
Merhabalar, buyurun.
Muayene bittiyse bir konuşabilir miyim?
Tabii, buyurun lütfen.
Oh.
İyi misin?
İyiyim iyiyim.
Ya kavga çıktı dediler. İki gardiyan yaralanmış. Ne yaptın sen? Niye böyle bir şey yaptın?
Ben hiçbir şey yapmadım Cemre ya. Saldırdılar, ben de kendimi savundum. Yaptığım hiçbir şey yok. O iki gardiyan beni öldürmeye kalktı.
Nasıl yani? Ne öldürmesi? Niye böyle bir şey yapsınlar ki?
Niye olacak? Bizi ayırmak için. Ölü ya da diri kızım fark etmiyor. Bizim ayrılmamızı istiyorlar. Tek istedikleri bu.
Ben böyle bir şeye izin vermem. Seni benden alamazlar.
Gitmeye niyeti olan kim ya?
Sen iyisin değil mi?
İyiyim. Artık çok daha iyiyim.
O gardiyanlar hakkında suç duyurusunda bulunacağım ben. Mahvedeceğim onları.
Yaparsın, yaparsın biliyorum da elini çabuk tutman lazım. Daha ne kadar dayanırım onu bilmiyorum ben Cemre. İçeride durum fena. Elimden gelen her şeyi yapıyorum ama durmayacaklar. Durmayacaklar. Elini çabuk tut, bir an önce çıkar beni oradan.
Tamam, çıkaracağım ama biraz daha sabret. Ve kimseye bulaşma ne olur.
Tamam. Eğer senin bir çocuğun olsaydı var ya, dünyanın en mutlu çocuğu olurdu ha.
Nereden çıktı şimdi bu?
O kadar şefkatlisin ki. Sevdiğin herkesi çocuklaştırıyorsun.
Senin de yaramaz bir çocuktan farkın yok.
<laughs> Sorma ya. Camı çerçeveye indirip duruyoruz değil mi? Hayır, bir de bunun sıkıntısını sadece ben çeksem bir şey. Ama başkalarının da içine sokuyorum, başkalarını da sürüklüyorum, o kötü.
O başkaları kim?
Yani başkaları derken işte sevdiklerimden bahsediyorum ya.
Bir isim rica etsem.
<laughs>
Buraya bakarak lütfen.
Çok kolay zannediyorsun değil mi? Gözlerin içine baka baka seni seviyorum demeyi çok kolay zannediyorsun değil mi?
Niye kolay olmasın?
Sen sadece baktığını zannediyorsun Cemre. Ama ben orada kayboluyorum. Gözlerinde kayboluyorum.
Böyle avukat mı olur ya?
Oluyormuş işte.
Oluyormuş da öldürüyormuş.
Sana bir şey olmasın bana yeter. Sana başka kimsem kalmadı benim. Ölümden dönmüşsün, hala gülüyorsun ya.
Ben bir seni görmezsem deliririm, bir de gülmezsem.
Buyurun.
Merhaba. Kerem Korkmaz'ın avukatıyım ben.
İşinize dönün. Niye buradasınız? Biz gereken neyse yaptık. İfadelerimizi verdik polise.
Evet, ifadelerinizi okudum. Kerem'in suçlu olduğuna dair zerre kadar şüphe etmediğinizi söylemişsiniz.
Aynen öyle. Kerem'in o melek yüzüne bakınca aldanıyor insan. Ben de aldandım. Avukatı olduğunuza göre biliyorsunuzdur. Bu Kerem bir kızın evini soyup bir de üstüne kızı bıçaklamış bir çocuk. Cemil uyarmıştı beni ama önemsemedim. Biraz olsun akıllanmıştır, doğru yolu bulmuştur sandım. Ama yanılmışım. Huylu huyundan vazgeçmezmiş. Geç de olsa öğrenmiş oldum.
Siz hiçbir şey öğrenememişsiniz. O evi soyup bıçakladığı kız var ya, o kız benim.
Siz misiniz?
Evet, benim. Şimdi avukatlığını yapıyorum. Çünkü hayatımda ilk defa bir insanın pişman olduğunda nasıl çaba gösterdiğini, hatasını telafi etmek için nasıl çırpındığını Kerem'de gördüm ben. Herkes ikinci bir şans hak eder. Ben buraya Kerem'de gördüğümü sizin de görebilmeniz umuduyla gelmiştim. Ama siz kafanızda çoktan yargılayıp cezasını kestiğiniz insanın gerçekte kim olduğunu, neleri hak ettiğini asla bilemezsiniz. Çünkü gerçeği görmek cesaret ve emek ister. Kusura bakmayın, vaktinizi aldım.
Cemre, kızım. Bir daha beni görmek istemezsin diye düşünmüştüm.
Sana son bir şey söylemeye geldim baba.
Hı hı.
Yine başaramadın. Kerem'e hiçbir şey yapamadın. Sen çabaladıkça biz Kerem'le daha çok birbirimize bağlanıyoruz. Daha çok destek oluyoruz. Başaramayacaksın baba.
Allah kurtarsın kardeş.
Eyvallah. Eyvallah cümlemizi. Cümle. Bir yatak boş mu?
Herhalde boş.
Metin.
Kerem geçmiş olsun.
Sana da.
Eyvallah sağ ol. Çocuklar, bunu, bunu hastaneye götürün. Polise mukavemetten de suratının bir parça şeklinin değiştiğini söyleyin. Hayırdır canım benim, bir şey mi söyleyeceksin? Lan indir elini. Hastaneye götürün bunu.
Yürü hadi yürü. Lan yürü.
Korkma. Hiçbir şey yapamaz.
Ne korkacağım ya ondan. O benden korksun.
Vallahi bak. Yani hayatının en büyük kıyağını yaptın ha Kerem'e. Tayfun.
Buyur abi.
Meral Hanım'ın ifadesini alın oğlum.
Senin ifadeni de ben alacağım. Eğer bir mahsur yoksa senin için.
Allah Allah, ne ifadesiymiş o?
Burada olmaz. Burada alınacak bir ifade değil çünkü. Evde alınacak bir ifade.
O zaman sen bana konuyu söyle de ben belki bir savunma falan hazırlarım. Belki avukat çağırırım yanıma.
Hiçbir avukat senin savunmanı yapamaz. Sen beni sevmeye hükümlüsün.
Abi müdürüm şu dosyada eksik bir imza... Ha, pardon.
Ne pardon?
Ee, ben... Ben gideyim o zaman. Hem siz konuşmuş olursunuz. Sonra görüşürüz.
Tamam, tamam. Zaten o konuda ben şey yapacağım. Ee, yardımcı olacağım. Şu burada halledilebilecek bir konu değil.
Evet, konuşuruz.
Ya bir konuda yardım istedi de.
Aynen. Anladım abi.
Neyi anladın?
Abi şu imza işini ben halledeyim sonra konuşuruz olur mu?
Dur, neyi anladın ki? Anlat, neyi anladıysan biz de bilelim. Allah Allah. Eyvallah baba.
Afiyet olsun. Lan bir çayın tadı da hiç değişmez mi be kardeşim?
Mazim var diyor yani.
İkinci girişim. Ama bu sefer temelli geldim.
Temelli mi?
Hı. Müebbet yedim.
Geçmiş olsun.
Geçmeyecek. Bir ömür buradayım artık.
Dışarıda kimin kimse yok mu dayı ya?
Var. Karım iki de kızım var. Ama bir iş var. O olursa hayatları garanti.
Dayı sen niye geldin? Hayırdır? Ne oluyor, niye?
Mıntıka temizliği diyelim. Ama az biraz kan akacak.
Hadi bakalım. Buraya kadarmış Kerem. Buraya kadarmış.
Gel hadi.
Dayı hayırdır dayı?
Gel oğlum. Bitti. Çekilecek bir şey yok. Gel hadi. Gel.
Al bunu da. Siz iyi misiniz?
İyiyiz, iyiyiz. Bizde bir şey yok.
Abi sen ne ayaksın? Hayırdır, kimsin sen ya?
Polisim.
Ne diyorsun ya sen? Ne polisi ya abi?
Asayiş Şube. Savcı Bey'in izniyle buradayım.
Ne alaka, niye?
Seni korumak için. Kadir Adalı. Tanırsın değil mi?
Sen... Tanımaz olur muyum? Abim olur ya.
Abinin selamı var.
Aleykümselam. Sen ne büyük bir insansın.
Ya, ne yaptık oğlum, sen benim kardeşimsin.
Abi sen nereden ayıldın bunların içeride beni rahat bırakmayacağını bu kadar?
Ya bu bunlar, bunlar bir tuzak kurmuşlar. Bu tuzağı yarıda bırakırlar mı? Önce gardiyana salça oldular. Baktılar o taraf çalışmadı. Ondan sonra mahkumlarla yürümeye kalktılar. Bu iş böyle. Ama sen merak etme, yakında çıkacaksın.
Sağ ol abi.
Ben ne zaman yere düşsem, ne zaman yolun sonuna gelsem, ne zaman bitti Kerem tamam artık oğlum desem. Siz kaldırıyorsunuz beni ayağa. Başta sen, Cemre, Zeynep ablam. Ben buradan sizin için çıkmak istiyorum abi. Başka kimim kimsem yok zaten. Başka kimseye de ihtiyacım yok. Bir de annem olsun yeter.
Biri daha var.
Yok abi, başka kim var?
Babam var.
Yok abi, benim babam babam yok. Biliyorsun.
Sen istesen de istemesen de senin bir baban var. Anlıyorum senin sinirini, öfkeni. Gayet normal. Haklısın. Ama sinirinin, öfkenin sana bir faydası yok ki. Bak kocaman adamsın. Ben sana bir şey yap diyemem, doğrusunu gösteremem. En nihayetinde kendi yolunu kendin bulursun. Ama bu dünyada herkesin ikinci bir şansa ihtiyacı var. Bak baban sana bu şansı verdi. Anladın mı? Sağ olsun Savcı Bey de görüşe müsaade etti. Buradalar. Ben çıkıyorum. Siz baş başa görüşün.
Oğlum.
Anne.
Benim güzel oğlum.
Söyle Çetin.
Kerem Korkmaz meselesinde bir gelişme oldu abi. Kerem'in aleyhinde ifade verenlerden bazıları ifadesini geri çekmek istiyor.
Kimmiş onlar?
Abi işte tamirhaneden iş arkadaşları bir de patronu. Kerem'in maktul tarafından bilerek tahrik edildiğini, kavga esnasında da sinirle konuştuğunu söylüyorlar.
E güzel. Yani biri her ne yapmışsa işe yaramış demek ki. <laughs> Haydi kapat telefonu. Ha Cemre, sen Kerem'in çalışmış olduğu tamirhanenin patronuyla konuşmuşsun, doğru mu?
Evet. Yanlış bir şey mi söylemişim?
Yok yok, güzel. Aksine tam tersi. İşe yaramış. Herkes ifadelerini geri çekiyor.
Ciddi misin?
Ciddiyim.
Bu sabah bir şey daha oldu. Ben Yakup'un telefon sinyal bilgilerini aldım. Ya olay anında orada olduğu kanıtlandı. Hastane raporundan barut izi çıkmadı. E şimdi Kerem'in aleyhine ifade veren herkes ifadesini geri çekti.
Çok güzel. Kerem'in babasıyla Kerem'i içeride saldıran adamların elimizde ifadeleri de var.
İtiraz dilekçesini bugün sulh cezaya vereceğim. Yani bütün bu delillerle artık Kerem'in çıkması lazım.
Aynen itiraz dilekçesini vermeden bir şey eklemek istiyorum ama.
Ne ekleyeceksin?
Kerem'i çok seven birinin ifadesini.